Bugün videoda köylü, köylülerin işkencesi. Arkadaşlar beş like geldiği an buradaki demir golemlerin ve köylülerin hepsi, buradaki demir golem ve şuradaki köylü ve demir golem iplerini çözeceğim ama en az beş like. beş like lazım. Bir tane köylü koyayım. Hemen anında öldürüyorlar. Aa, zombi ölüyor. Arkadaşlar bakın beş like adam bu videonun devamı gelecek. Ama bu sefer zombilerin işkencesi olacak.